Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde değişkenlerden bahsedeceğiz. Değişkenler nelerdir? Değişkenler kategorilerine ve kullanım amaçlarına göre pardon kullanım amaçlarına göre kategorize edilmiş veri küpleridir. Nedir bu kullanım amaçları? E, metinsel, tarihsel, mantıksal, sayısal işlemler ve benzeri olmak üzere. Bugün çeşitli en çok yaygın değişkenleri göreceğiz. Değişkenlerin faydalarını anlatayım. Değişkenler programlamanın olmazsa olmazlarıdır. Bu sebepten dolayı her zaman değişken kullanacaksınız bütün programcılık hayatınız boyunca ya da yaptığınız herhangi bir kısa işlem boyunca. Değişkenler olmasaydı hiçbir veri eski haline kalmazdı. Yani bir veriyi alırken mutlaka bir işlem yapacaksınız, onu değiştirmiş olurdunuz. Değişkenler, hesaplamalar ve benzeri bütün her şey için değişken kullanırız. Aşağı yukarı öyle bir mantıkla konuşabiliriz. Değişkenlerden en çok yaygın olanlarından bahsedeceğiz. Adı üstünde değişken sürekli değişebilir anlamında. Değişkenlerin genel özelliğinden, e, en çok yaygın olanlarından bahsedeceğiz. Bunun için ilk önce Windows Form projemizde projemize çift tıklayarak formun load eventini oluşturuyoruz. Bu eventi oluşturduktan sonra metinsel bir de değişken tanımlayalım. String metinsel bir değişkendir. Diyelim ki değişken bir. Integer bir sayı değişkeni tanımlayalım. E, hatta şöyle yapalım. Sayı değişkenleri metinsel değişkenler adında integer değişken iki yapalım. bir yapalım rakamını. Bu şekilde bir sürü değişken yazacağım sizlere. Hepsinin kullanım alanları, amaçları değişiktir. Biri sayısaldır, biri metinseldir, biri mantıksaldır, biri tarihsel işlemdir. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son integer değişkenini yapmıştık. Float değişken üç yapalım. Bunu da bir nokta bir yapalım. Double değişken dört. Bunu da bir nokta iki yapalım. Onun dışında pardon. <clears throat> Şu şekilde yapalım. Kullanabileceğimiz sayısal değişken neler var başka? Integer, float, double. Aklımıza gelince tekrar yazarız. Devam edelim. Mantıksal değişkenler. Boolean. Boolean. Ee, değişken beş adında false yapalım. Tarihsel değişkenler. Date time Tarihsel ya da şunu değişken alt yapalım. Alt yapalım. Bu da bir değişken e, olarak tanımlanabilir. Çünkü bu da bir sınıf aslında ama ben bunu değişken sınıfında anlatmak istiyorum aslında. E, bu da bir sınıftır normalde. Datetime sınıfı. Tarihsel işlemler için kullanılır. Ben bunu değişkenler konusuna da dahil ettim ve e, değişkenlerle birlikte bunu da size anlatacağım. Şimdi kategorize edilmesinden an, anlamış olduğunuz üzere, yani görmüş olduğunuz üzere değişkenler kullanım amaçlarına göre kategorize edilmiştir. Kullanım amaçları: metinsel bir değişken mi kullanacaksınız? Sayısal bir işlem mi yapacaksınız? Mantıksal bir işlem mi yapacaksınız? Tarihsel bir işlem mi yapacaksınız? Hatta şunu ben kaldırayım. Bunu sonra anlatacağım. Yani bu dersimizin sonlarına doğru anlatacağım. Kafanız karışmasın diye onu kaldırıyorum. Bunlar en çok kullanılan yaygın veri tipleri, ya de, e, değişkenler, değişken tipleri pardon. Yanlış telaffuz ettim. Görmüş olduğunuz üzere hepsinin bir amacı var ve e, hepsi de belli bir amaca hizmet etmek için kategorize edilmiş. Yani string metinsel değişkenler. Mesela char da bir metinsel değişkendir. Değişken, bunu iki yapalım. Değiştireceğiz. Aynı isimde var. Şöyle yapalım. Değişken iki, üç, dört, beş, altı olarak değiştirelim. Ee, bunların altının yeşil yanmasının sebebi kullanılmadı diyor. Yani bu değişkeni oluşturun ama kullanmadım. Stüdyoda böyle bir imkan da var. Hani boşa, yani oluşturduğunuz her değişken RAM'de yer kaplamaktadır. Yani burada oluşturduğunuz her değişken RAM'de bir parça yer kaplamaktadır. Ee, değişkenlerin fazla kullanımı aslında zarardır. Olduğu sürece, yani olabildiği sürece hep en azını kullanmak lazım. Yani en az şekilde, en az sayıda değişken kullanmak lazım. Şimdi görmüş olduğunuz üzere değişken tipleri bunlardır. En çok yaygın olarak kullanılan değişkenlerin tanımlamaları, e, stringler çift tırnak içinde kullanılır. String çift tırnak içinde, stringler dedim pardon. Çünkü char da string bir değişken ama e, metinsel yani. Pardon, char da bir değişken ama char tipi de metinsel bir değişken ama çift tırnak kullanılmıyor çünkü tek karakter kabul ediyor. E, string de çift tırnak kabul ediliyor. Sayı değişkenlerinde karşısına direkt sayıyla tanımlama yapabilirsiniz. Çift tırnak kullanamazsınız. Çift tırnak kullanımı string kullanımını ifade eder. Tek tırnak, tek tırnak kullanımı da aynı şekilde. Yani metinsel bir şeyin e, ifadenin e, anlaşılmasını sağlar. Çift tırnak ya da tek tırnak. <clears throat> Sayı değişkenlerinde direkt değişkeninizin karşısına sayısını yazarsınız. Mesela bunlar arasındaki farklılıktan biraz bahsedeyim. String'de mesela e, şuradaki çoklu değişkenlerin arasındaki farktan bahsedeyim. String ile char arasındaki fark, string bir metin, bir cümle alabilir. Yüksek derecede kapasitede veriler alabilir. Char ise sadece bir harf alır.
Mesela arasındaki fark bu. İkisi de aynı metinsel, yani aynı kategoriye hizmet ediyor ama amaçları farklı. Aynı şekilde sayı değişkenleri için de geçerlidir. Integer yuvarlama yapan bir değişken tipidir. Mesela siz buraya bir nokta bir ya, e, bir nokta beş ya da bir nokta altı yazarsanız integer bunu otomatikman, yani bunu normalde yazamazsınız tabi de, e, bu değişken e, bu şekilde alırsa integer bunu bu şekilde veri tabanından diyelim ki bu şekilde aldım. Bunu otomatikman yuvarlar. Yani bu bir nokta beş ise ya da küsüratlıysa küsurat kabul etmez. Bunu bir üst rakama, yani bu bir nokta bir olduğu anda bunu iki nokta sıfıra, yani ikiye tamamlar. Integer yuvarlama, yuvarlama yapan bir değişkendir. Float Float değişkeni de e, yuvarlama yapmaz fakat e, küsurat kullanımına izin veren değişken tiplerinden bir tanesidir. Ondalıklı sayılar için kullanılır daha doğrusu. E, virgül ve nokta kabul etmiyor. Görmüş olduğunuz üzere. Ondalıklı sayı kullanımı için yapılan değişken tipidir. Double ise yuvarlama yapmaz ve ee, nasıl bahsedeyim? Decimal da aynı şekilde. Decimal değişkeni de aklıma geldi. Değişken altı yapalım. bir nokta bir yapalım ve değişken yedi yapalım. bir nokta on kabul ediyor mu? Kabul etmiyor. bir virgül on kabul ediyor mu? Bunu da kabul etmiyor. Bunu bir nokta sıfır yapsak kabul etmez. bir yapalım. Bu da nokta kabul etmiyormuş. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, double e, küsurat kullanabileceğiniz bir değişken tipi. Mesela gördüğünüz üzere burada dört tane sayı değişkeni var ama hepsi birbirinden farklı amaçlara hizmet etmekte. Bunları araştırıp öğrenebilirsiniz. Aradaki farklılıklar var. Aynı string ile char'ın olduğu gibi x de metinsel hizmet vermekte. Metinsel kategoride hizmet vermekte. Fakat biri sadece karakter kabul etmekte. Biri de, diğeri de e, yani string olan da istediği kadar e, içine metinsel veri alabilmekte. E, görmüş olduğunuz üzere yuvarlama yapan, yuvarlama yapmayan, ondalıklı kullanımlı izin veren bir değişken tipimiz ya da değişken tiplerimiz var. Decimal da aynı şekilde. Mantıksal değişkenler iki şekilde değer alır. True ya da false. Ya da şöyle yapalım. Bir false versiyonunu, bir de true versiyonunu kullanalım. Görmüş olduğunuz üzere mantıksal karar. Bu ikisinden başka e, boolean değişkeninde karar kullanamazsınız. Tabi sıfırla birlerin veri tabanında işletmesini yapabilirsiniz. Mesela sıfır mesela e, mesela sıfır mesela bazen false ya da true olarak kabul eder. Mesela o şekilde bir sayı gönderebilirsiniz ama bunu veri tabanına gönderirken yapabilirsiniz. Yani bunu şu şekilde yaparsanız patlayacaktır. Görmüş olduğunuz üzere kızacaktır koda. Bunu bu şekilde burada tanımlayamazsınız ama veri tabanı işlemi yaparken arada yapılan işlem e, işlem sağlayıcılar bunu otomatikman e, boolean değişkende sıfır bir olarak ya da true olarak ya da false olarak algılayabilir, sıfır ya da biri. O şekilde bir işlem yapabilirsiniz ama genel olarak kullanımı bu şekilde ibarettir.
Datetime, tarihsel değişkenler adı vermeyelim. Tarihsel kullanım diyeyim. Ekstra ders olarak tanımlamaktansa bu dersimizde bunu anlatayım. Tarihsel işlemler, new date time yapabiliriz. Mesela şöyle bir şey yapabilirim. String bir veriye ya da tabi string yapalım. Bugün, yani şu anı mesela göstertebiliriz basit bir şekilde. Tarihsel işlemler nokta, bir dakika. Bir dakika, düzeltiyorum tekrar. Ee, şu şekilde yapalım. Tabi bu bir sınıf oldu. Ben şunu şu şekilde anlatayım. Yanlış bir anlatım yaptık. Sınıftan girdik. Biz bunu kısa kullanımından görelim. Tarihsel işlemler diye. E, date time date time nokta now nokta toString. ToString şu işe yarar. Hangi öğenin önüne, mesela integer da dahil olmak üzere bütün değişkenlerde sonuna toString koyduğunuz anda bunu string'e çevirir. Yani siz bunu bu şekilde buna kabul ettiremezsiniz. Çünkü bunun geriye döndürdüğü değer datetime. Bakın görüyorsunuz. Şurada yazmakta zaten. Datetime döndürdüğünü söylüyor ama kızmasının sebebi diyor ki ben burada geriye datetime döndürüyorum fakat sen beni string bir değişkenle karşılıyorsun. Buna izin veremem diyor. Biz de bu şekilde diyoruz ki toString, yani döndüreceğin değeri string'e çevir. Yani artık ikisi de uyumlu. Neyin sonuna string toString koyarsanız o veri ya da o gelen veri değişkenin içindeki herhangi bir şey string'e çevrilir. Bu sayılar için de dahil, mantıksal için de dahil, tarihsel için de dahil, metinsel için zaten metinsel zaten string, pardon. Bütün değişken tipleri için dahil ve veri e, veriler için dahil. Message box ile bugün diyorum ve bugünü göstereceğim. Şimdiki zaman adında bir açıklama yapayım. Artı yaptım. Yani string eklemesi yaptım burada. Çalıştırıyorum projemi, hemen çıkacaktır. Gördüğünüz gibi şimdiki zaman yirmi bir sıfır üç iki bin on üç sıfır iki on altı yirmi dört, yani gece saat iki iki on altı geçiyor. yirmi dördüncü saniyede yakalamış ve bugün yirmi bir Mart iki bin on üç tarihini hemen aldık. Bu da çok basit bir işlemdi. Bunu da bu değişkenler konusunda anlatmak istedim. Değişkenler konumuz bu kadar. Kullanım şekilleri de aşağı yukarı hepsi aynı olmakta. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.